Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma video hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kitap alışverişimi açıyoruz. O zaman hadi gelin açalım. Biraz heyecanlıyım. Şöyle kesiyorum. Direkt yırtalım daha sonrasında. O kitaplar çıktı bile. Şöyle göstereyim, bayağı kitap var. O zaman ben bunu kenara alayım, tek tek göstereyim.
Kenara almadan önce dedim ki şuradan da keseyim. Böyle tam açık halini falan göstereyim. Ama böyle kesilmeyecek galiba. Şuradan girersem olacak gibi.
Evet, tamamen yırttım. Şimdi bir set falan söylemiştim. Böyle setleri ayrı ayrı tanıtayım. O yüzden şimdi aşağı alacağım. İlk kitabımız on beşli T Y T denemesi Kafa Dengi Yayınları. T Y T deneme, T Y T Türkçe denemesi haftada yani gün aşırı falan çözmeye çalışıyorum. Bazen çözemiyorum ama bazen de çözüyorum. O yüzden böyle Kafa Dengi Yayınları'nın yoktu. İndirimdeydi internet sitesinde de. Oradan aldım. Şöyle göstereyim. Bunu kenara koyup öbür kitaplara geçeyim. Şimdi de Doğru Orantı Yayınları'nın şöyle deneme setini aldım. Temel matematik, fen ve sosyal var. Burada beşi çözümlü on beşi de cevaplı demesinin nedeni son beş denemenin böyle arkada çözümlerini anlatıyor bize. Öbür günlerinde sadece cevap anahtarı var. Böyle, böyle bir set vardı. Şuraya bir yere ya da şuralara bir yerlere fiyatlarını koyarım arkadaşlar. Bir de yanında şöyle posterler yollamışlar. Bu da sete dahildi, yani fiyata dahildi. Şimdi açıp onları göstereceğim size. Ee, hepsi, bunda be, temel matematikte beşi çözümlü on beş cevaplı yirmi D M var. Fende ve sosyalde de toplam otuz D M var. Şimdi posterlere geçelim. Bu arada arkadaşlar bunlar T Y T denemesiydi, A Y T değil. Toplam dört poster var. İkisini açtım şu an. Yazımı karıştırılan sözcüklerle paragraf taktikleri. Böyle duvarınızda ya da dolabınıza falan asabilirsiniz. Öbür günleri açayım. Öbür iki poster de arkadaşlar biri haftalık program. Bunu sanırım T Y T konularını dokuz hafta olarak bitirmeye göre yapmışlar. Burada da T Y T konuları var. Böyle hangisini bitirdiyseniz yanına tik atabilirsiniz. Bu kitabı da A Y T fizik kaynağım azdı. O yüzden A Y T fizik soru bankası aldım. Limit Yayınları'nın. Bu da uygun fiyatlıydı. Dediğim gibi fiyatlarını şuraya bir yere yazmaya çalışırım.
Böyle. Bir de benim hocam yayınlarının T Y T kimya bölüm denemesi var. Yani sadece kimya var bunun içinde. kırk tane deneme varmış. Böyle kimyada konuları bitirmiştim. Onun için böyle tekrar olur. Hani hatırlamak için çözerim diye aldım. Bu da Tonguç'un Türkiye geneli T Y T denemesi. Ben o ara alamamıştım, çıkamamıştım dışarı. O yüzden internetten aldım. Biliyorum zamanı geçti ama evde yaparak kendimi deneyeceğim. Böyle. Bu da bir liraydı. Bu da K R Akademi yayınlarının T Y T tekrar föyü. Kitapolsun'da benim aldığım sırada bunu sepete eklemek sıfır nokta sıfır bir kuruştu. Ben de sıfır nokta sıfır bir kuruşluk hani ne olabilir ki diye aldım. Merak ediyorum içinde ne var. Yani T Y T tekrar föyü diyor ama şöyle pazartesi, salı, çarşamba yazıyor. Merak ettim. Böyle bir dosyası var. Dosyayı yırtmak istemiyorum. Hayır. Yani dosyadayız artık. Üstü güzel süslenmişti. Artık yırttım. Ama zor açılıyor. Yani yırtmadan zor açardım. Üstü çok güzel. Yani üstü çekiyor insanı. Bu program olarak mı? Sanırım program olarak. Benim beklediğim şey bu değildi. Burada pazartesi, salı, çarşamba yazıyor. Burada da hangi konuyu çalışman gerektiği yazıyor. Yani aslında güzel ama aa, arkada da bir şeyler var. Eşit ağırlık T Y T ev kampı. Bu da sayısal ev kampıymış. Arkalarında da herhalde ikinci haftası var. T Y T içinmiş bunlar. Burada da yüz maddede Türkçe yazıyor. Q R kodlar var. Ders ders videolar için. yüz maddede Türkçe yazıyor yine. Tarih var. Birkaç sayfa var bunun. Yapışmışlar. Hepsini bir anda alamıyorum. yüz maddede coğrafya var. Böyle tekrar etmek için aslında güzel. Din kültürü var. Felsefe var. Matematik var. Yani bütün derslerin var. Gayet güzel. Beğendim. Yani sıfır nokta sıfır bir kuruştu. O yüzden <laughs> yani bedava diyebiliriz.
Güzelmiş. Tek şunlar çıksaydı üzülecektim de bunlar fena değilmiş. O zaman sıradaki.
Sıradakilerde K R Akademi'nin poster notları. Ben bütün derslerden almadım. Sadece kendimi eksik gördüğüm derslerden ya da böyle konuyu çalışamadığım derslerden aldım. T Y T fizikten hem eksik görüyorum hem de konuyu çalışasım gelmiyordu. Hani yazı yazmayı da çok sevmediğimden özet çıkarmayı sevmiyorum. O yüzden özet kitabım da yoktu. Böyle bir kitap alayım dedim. Şöyle size açıp göstereceğim. Ha, lastikmiş, ben de ne dedim. Böyle fizik bilimine girişten başlıyor. Her konu için bir sayfa gibi şöyle size şöyle yapayım. Madde ve özellikleri, kaldırma kuvveti, basınç mesela iki sayfa çünkü büyük bir konu diyor. Yani ben beğendim şu an görünüşe göre. Tabii özet niteliğinde hani konuyu tekrar amaçlı. Ben fizikte çok tekrar yapamadığım için aldım. O zaman öbür günlere geçeyim. Bu da kimya. Buna niye bu kadar büyük bir lastik takmışlar? Bu da T Y T. Hepsi T Y T olması lazım şu an aldıklarımın. Burada da T Y T kimyada bazı şeyler çok ezber. O yüzden hani sürekli görürsem artık ezberlerim diye düşüncesiyle aldım. İnşallah işe yararlar yani, bu kadar aldık ettik. Şöyle açtım. Burada zaten kimya her yerde en sonki konu. Önemli laboratuvar malzemeleriyle başlıyor. Yani bununla başlamaz aslında mı? Yani simyacılarla başlıyor aslında T Y T ama arkada mı? Kimya sembolik dili var. Simyacılar yok. Niye simyacılar yok? Biri neden simyacıların olmadığını yorumlara yazarsa çok sevinirim. Neden yok anlamadım. Ben incelerim, belki daha sonraki sayfalardadır. Şimdi burada da sözel dersler var. Yine anlayamadım sözel derslerden. Tarih, tarih zaten ezber yani. Yani ez, yani bir mantığı olmadığı için direkt ezbere giriyor. Bunu açmama gerek var mı? Hadi açayım. Olmadı hızlandırırım buraları. Açtım, bu hızlı açıldı. Bu en son konu. Tarih ve zamanla başlıyor. Böyle odanızda bir yere asabilirsiniz. Ben şuraya asmayı planlıyorum. Az sonra gösteririm. Yani asmadan da durabilir tabii. Her gün bir sayfa okusam kırk sayfa falan var sanırım. yirmi dört say- yirmi dört sayfa varmış. Yani yirmi dört sayfa yirmi dört günde biter işte konular. Bu mantıkla gitsek var ya, T Y T full çekeriz yani. Bu sonuncusu da dinle felsefe. Dinle felsefe hiçbir özetim yoktu. Ben de almışken böyle bir şey almak istedim hani özetin özeti gibi. Test kitapları var ama çok özet yok o yüzden. Yani çok özet yok demeyeyim. Derli toplu bir özetim yok. Hep bir yerlerde bir şeyler yazdım ama Yani özet olarak yok. Bu da felsefe önü, arkası din gibi. Belli bir süre felsefe gidiyor. Felsefe bitince de din başlıyor. Bu da böyle. O zaman bütün aldıklarımı şuraya toplayayım. Sonra da görüşürüz diyeyim.
Bu arada normalde buraya asmayı planlıyorum. Şöyle üstünde kitaplığım var. Aşağısını da asmayı planlıyorum. Normal gündüz zaman buraya gölge düşmediğinden falan güzel olabilir. Evet arkadaşlar, şöyle dizdim geldim hepsini. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu kitaplar hakkında sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Zamanla çözdükçe sizlere cevap yazacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.